yirmi bir kırk beş.
Kimle?
Bulgaristan.
Allah Allah.
Şöyle yapsak direkt soksak ne olur pilavı?
Onu da izleyebilirsin. <laughs> Futbol izlemek güzel oluyormuş.
Evet.
Ben geçen gün arkadaşlarıma gittim üniversiteden.
Aa bak şöyle içe katlayınca nasıl oluyor?
Ee, şey çağırdılar. Beşiktaş Galatasaray maçına.
Bak şöyle, aa.
Aşırı eğlenceliydi izlemesi.
Değil mi? Herkes bağırıyor.
Bu daha güzel oldu sanki.
Aynen öyle. Ben hiç babam bağırmaz benim de. Arkadaşlarım deli gibi.
Hangisi bu mu? Bunu dışa doğru katlayacağım.
Diye yıkacaklar etrafını resmen.
Ana.
Biz de bir öyle fanatik olamadık ya.
Ya abla şuna gerek var mıydı gerçekten ya?
Var. Fotoğraf çekeceğim. Var abla.
Ben kokteyl istiyorum ha.
Kokteylini de yapacağız.
<laughs> Yemek istiyorum, sırtım ağrıdı.
Sakin ol. Evet, yemeğini de vereceğiz. Sakin ol. Pilav kapattınız mı?
Mert, ya bir peçete istedim senden.
Pilav kapatmadım ben.
Demlenmiyor şu an.
Sadece.
Bakalım turntable bekliyoruz.
Utanıyorum biraz. Neyse.
İnşallah güzeldir. Berkay da hiç açmadı.
Ee, şey, bunu açmadım.
Şey bir şey çalmıyorum şimdi.
Açmadığımız şey.
Açmadım mı?
Oraya sığacak mı? Onu çok merak ediyorum.
Sığar bence.
Sağar be.
Sığar ya.
Onlar zaten onun için değil mi? Şu şey.
Ha, değil mi?
Ya
Genelde öyle kullanıyorlar bence.
Benim bildiğim yardım et.
Gel.
Yardım et. Ay, heyecanlıyım.
Kutulu soğan. Değil mi?
Kutulu değil ya.
Bunu
Kapağı.
Ha.
kuracağız mı?
He. Soğan mı?
Güzel.
Üstündeki kapağa baksanıza bir çatlak var mı? İnternette öyle yazanlar olmuş da.
Var mı?
Bakayım rengine.
Ay çok güzel.
Tamam güzel, rengi uygun.
Çatlak falan gibi görmüyor.
Arkadaşlar lütfen hemen müzik. Hemen.
Allah'ım evet merak ediyorum nasıl bir şey.
Hemen şu pilavlı falan.
Dur.
Aa, çok heyecanlıyım.
Yani bu buranın ne diye bu? Bu şey herhalde.
Bacım şimdi bunu nasıl çalacağız?
Kız dur bir <laughs> çıkartıyorum.
Hangisi? <laughs>
Sertab Erener dinleyelim.
Çıkış mı?
Sertab, Sertab.
İğneniz falan ben hiçbir şey bilmiyorum biliyor musun?
Sertab'ı ben seçmiştim o zaman değil mi?
Plak kutusuyla
Kurdeni sen
Öyle mi?
hakkında.
seçmiştin.
Doğru.
Ben biliyorum. Ben izledim videosunu. <laughs> Kutusunu açamayınca videosunu izledim.
Ya.
İlla bakacak içinde ne var.
Ya.
Ya ben niye açıyorum senin hediyen abla?
Aç aşkım aç aç.
Yok.
Bakayım üstü nasılmış. Güzel görünüyor.
O öyle değil kız.
Dur bir
Abla.
Bu otomatik böyle kalkıyor falan.
iğnesine dikkat et.
Ben yanlış mı yaptım?
Evet.
Evet. Bunu böyle yapıyor. Bu kalkıyor bak.
Ha, ben direkt alıp <laughs> koyuyorum.
Aynen.
Ama şeyde hep öyle oluyor.
Şimdi açıyorum.
Kendin koyuyorsun.
O kendin koyuyorsun ama kaldırmasını otomatik yapıyor.
Eskilerde.
Ha.
Oğlum çok iyi lan.
Ay kapağının rengine bayıldım yalnız.
Şimdi bunu nasıl takacağız bacım?
Çok rustik.
Ha, şunları oturtacağım.
Toz olmaz lan bu.
Evet evet o yüzden.
Tamam.
Böyle açılıyor değil mi? Abla şaka.
Hadi.
Dur. O... Kızım dur heyecanlandım.
İnşallah güzel ses verir.
Bunu sökelim sonra. Bir deneyek de arkadadır.
Nereye takacağız bunu? Şuraya mı? Yok orada kulak.
Bu burada.
Arkada arkada.
Ay aşırı heyecanlandım. Ben şimdi dakika başı plak alıp dururum.
Ben de.
altı yüz liraya.
Aha.
Alırız agam.
Yandın.
Bir Cenk'e bakın, bir de senin sevdiğin başka birine daha bak.
Ay aşırı heyecanlandım. Şuraya koyalım mı? Ay
Tam oldu vallahi. Orası için tasarlanmış
Evet.
ay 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 çok heyecanlandım.
o. Karnı guruldu.
Heyecan. Tam. Abla yemin ediyorum tam sanki buraya uygun.
<laughs>
Sanki buraya uygun.
Konuşamadım bile o derece uygun. Getir plak getir.
Hangisi? Serkan mı?
Hem deneyelim de. Şimdi iğnesi nerede bunun bacım?
Oha açılmamış bile.
Şunu açlıktan yemin ediyorum.
O overthinklendi o.
Uykusu geldi.
Şimdi iki dakika şuraya bak.
Sevgi onu atmayacaksın öyle.
Abla sakin ol.
Korkutma beni.
Atmayacağım, sakin ol.
Oha bir bakabilir miyim plak nasıl bir şey?
Of çok iyi duruyor.
Hiç görmedim doğru düzgün.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Durun yakından çekeceğim.
Bu böyle mi?
Bilmiyorum, oluyor olabilir mi arkadaşlar?
Bakayım aşkım.
Hiç hepimiz cahiliz plak
Bir koy bakalım.
Bunda
Hayır.
hakkında.
kılıf var arkadaşlar.
Yoktur bence.
Var mı?
Yoktur yoktur.
Neyse bir böyle deneyelim de.
Hadi.
Durun mu?
Tersi düzü var mı bunun?
Var tabii canım, iki taraflı.
Var. Bu A.
Arkadaşlar arkadan yazmıyorum.
Bu A.
Aa, ne? Aa ben var ya plak hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
A albümü, B albüm farklı. Hururiyim.
Hadi bakalım.
Oo dur.
Bur, bunu.
Aha yandı ışık.
Dur dur dur.
Bak çalıştırmak için bunu kaldırıyorsun.
Tamam.
Sonra ama dönmedi. Heh.
Işığı yaksana şu ışığı.
Ah.
Nereye bastın?
Dönüyor.
Şu.
Ha on off.
Tamam.
Bunu indiriyoruz, getiriyoruz. Sonra buna indirdin.
Oo.
Kendisi inecek.
Tamam çalacak.
Hadi lan. Heyecanlandım, yavaş mı?
Şaka.
O güzel sesi.
Nasıl?
Güzel güzel. Anne.
Açık
Güzel şarkı.
Bu şarkılarına ben bakmıştım çünkü hatırlıyorum.
Şu güzel bak. Azıcık sesle de ayarlayabilmen süper çünkü yemek yerken falan çok güzel.
Evet evet böyle olacak. Evet evet.
Tam kalsın böyle.
Oğlum ben her gün çalarım mı? Çok iyi.
Efsane.
Dur. Süper.
Güle güle kullan.
Abi Sezen Aksu'yu da deneyelim mi ya?
Ama çok güzel çalıyor.
Dur açacağım.
Şu lazım galiba şey silmek için.
Minnoşum güle güle kullan.
Şu an aşırı tatlı ve anlamlı bir su.
Hı hı. Oğlum bakman gerekiyor. Sezen Aksu, Sezen Aksu, Sezen Aksu yani.
Bir şey söyleyeceğim ama sen bana yine göstermen lazım. Ben yine unuturum çünkü.
Tamam.
Hangi Aa,
Bak.
Şimdi mesela
Türkler falan yazıyor.
Şimdi şarkı değiştireceksin ya. Bunu kaldırıyorsun.
Şunları
Hangi
Bu kalkıyor, tamam mı?
kaldıralım da işte.
Sonra bunu in değiştiriyor.
Tamam, şunu istiyorsun işte.
o çizgiler şarkının geçtiğini mi belirliyor?
Şöyle yapayım adam.
Aynen, yani sen bilmiyorsun
Şu zaten lazım.
Ben anlamıyorum.
hangi şarkı nerede.
Ben hiç plak kültürüm yok çünkü.
Ha işte. Sen mesela şuna getirdi. Yine indiriyorsun.
İndiriyorsun. Kendi kendine çalıyor.
Kendisi.
Ne var?
Şu da şey mi arkadaşlar?
Bir şey söyleyeceğim. Bu plağın boyu ne?
Bu otuz üçlük ve kırk beşlik yazıyor.
Ha işte bu kırk beş.
Bir yeni gelinim ya. Tam bir yeni gelin. Şimdi başı nasıl çıkıyor?
Tamam. Güzel çıkıyordu. Oy! Ayarlıcı.
Yeni kameraman Nur Sarı.
Hı. <laughs> Çok, şu an, şu an gerçi çok güzel.
Pardon bu.
Olsun.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Güzel görünüyor.
Aslında böylece mi götürsek dediğin gibi?
Mantıklı. Diğer tabakları da getirsene şimdi. Bizim hamaratlık bacım mı?
<laughs>
Şaka. Sen bana gülüyorsun da yarın öbür gün evlenince bana gelip uğraşamam mısın?
Ben böyle sunumla uğraşamam. Ya.
Yedik, kaldırdık. Planımızı göstereceğim ya. Bir ayrıntılı takipçilerime göstereyim. Şöyle.
Hadi.
Ne yapacağım?
Çok güzel duruyor. Çok beğendim.
Vallahi.
Ne
Şu şekilde. Burada normalde ışığımız da var. Bunu yakınca daha tatlı görüneceğini düşünüyorum.
yapacağım? Kulaklar kepçe olmazsa sevinirim. Aynen, kulaklar kepçe olmasın.
Çok güzel görünüyor. Bunun ayrıntılı videosunu çekerim bir de. Buradan.
Üzerinize atarım kendimi. Sonra
Şimdi şimdi ben kuzu kulağına bindiysem o kulaklar mümkünse kepçe olmaz.
Sevgi, şu şeyinki eee
Sinircim burada kuru yemişlerimizi dolduruyor.
doldurmuyorum yani, içeri doldurduğum için oradan aktarmıyorum.
Erol'un şeyini koyalım sonra.
Oraya da çekirdek koyalım. Efendim Mert balım.
Erol'un şeyi var.
Sen ne yapıyorsun?
Tam olmadı ama.
Mert? Öyle mi?
Biz nasıl içiyoruz? Normal değil mi?
Sinircim biraz yanda yap. Burada konuşma yapacağım videoma.
Sek cin içmiyor adam.
<laughs>
Yok şey meyve suyu.
Meyve suyu içiyor.
Çıkıyor muyum ben kadrajda?
Hayır.
Nasıl hayır?
Kuzu kulağı aslında biz de deneyebiliriz ya.
Kafanı, kafan yok.
Sen denemek
Oo.
Ayarlayayım mı?
Evet ayarla.
Agam kuzu
İşte.
Nasıl?
kulağı bana yapar mısın?
Şöyle aç lütfen.
Hı?
Şöyle şeyi
Cinli.
Ha, tamam ver.
ayarlayacağım.
Cinli olur mu kuzu kulağı?
Ama bu sefer de tezgah.
Kanka bizimkisi hangi meyve suyu?
Ne çek sadece şimdi kuzu kulağımızı
Şu mu? Normal şartlarda.
Bu karışık.
yıkayacağız. Çünkü kuzu kulaklı kokteyl yapacağız ve
Karışık güzel oluyor.
Karışık güzel ama cini içi karıştırmadım ben.
kokteylimizi e, Simnur hariç hepimiz içecek
Ben içtim. Güzel oluyor.
Tamam, ben
diye düşünüyorum.
Nar aldık.
karışık yapıyorum.
Bir de ekşi elma.
O yüzden biraz güzel olması lazım. Kötü olursa.
Hepsine deneriz ya.
Niye ben hariç?
Kızım sen şey içmeyeceksin mi?
Tamam, alkolsüz yapamıyoruz bunu.
Alkol. Alkolsüz içeceksin, yaparız.
Ya kuzu kulağı suyu.
Evet.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Suyu zaten, evet. Ee, dur. Daha demin nereye koydum ben o şeyi?
Ben şöyle geçeyim.
Şimdi bunları yıkıyorum.
Ben çekmiyorum.
Kuzu kulağını.
Merhaba.
İçeri
Bunları koyacağım gerçekten.
Doğru.
Evet.
Ya.
Şunları değil.
Nereye geldi bir cüce bizim evde de var bir şeyler.
Ama adam işte yetenekli abi.
Burada kötü olanları ayırıyoruz.
Adam her işten anlıyor.
Bunun hepsini yapayım mı?
Adam hiçbir şey anlamıyor desek adam şunu bile...
Çok mu olur? Geçen gün maruldan ne çıktı biliyor musun?
Salyangoz.
Evet. Salacağım.
Bakalım.
Yeseydin.
Bizde çok çıkıyor.
Ay çok şaşırdım.
Bizim müşterinin tabağından da çıkıyor.
Oho.
Tamam, şimdi değil ama.
Şunu nasıl alalım? Tamam ben alırım.
Ne yapacak şey ne ya?
Şimdi bir kapatabiliriz. Ben bunu bir yıkayayım, ondan sonra geri geleceğim hemen.
Tamam.
Nerede?
Sen de mi cin içeceksin?
Olur.
Bu çıkaracağız mı?
Shaker'la çalkalayalım mı? Bu shaker.
Olur.
Bunu. Şimdi cini ne kadar koyayım?
Yani.
İkinize uygun mu koyayım?
Aynen.
Dur bakayım. Şu bardağın neresine kadar koyalım? Ben dur diyeyim.
Of, keşke getireydim şeyleri, şeyleri.
Hı, dur, dur, dur. Bana dur deyin.
Durma.
Dur deyin oğlum.
Dur dur tamam yeter.
İki kişiye mi?
Hayır, tek kişi.
Tek kişiye yeter.
Bu tek kişiye.
Heyecanlandım. Kolonya gibi kokuyor. Tam bir kolonya kokuyor şu an.
Kolonya.
My God.
Durayım mı?
Kolon. Bağırsak.
Oo.
Yağı.
Oo.
Söktü.
Özlemişim bir kokuyu. <laughs> Şimdi.
Cin çok içeride abla.
Aynen, şimdi içeride kaldı. Şimdi bundan ne kadar koyacağız? İşte burada benim şeyliğim bitiyor.
Barman.
Ben niye böyle bir şey mi?
Barmaid.
Dört kaşık koy.
Barmaid demek istiyorum.
Altı kaşık falan koy bence.
Üç, dört,
Bence yeter ya.
altı. Maden suyu istiyor musunuz?
Hayır.
Buz istiyorsunuz.
Evet yani.
Elma suyu. Elma suyu çok güzel oluyor bu arada.
Olur olur olur.
Ekşi zaten.
Ekşi aynen.
Eşki.
Eşki. Alırsınız onlar.
Evet.
O hani maşa nerede ya?
Ne kadar güzel şeyler buzlar.
O <laughs> parmaklarına yapışıyor.
Bir şey yok ama. Yeter mi bu kadar buz?
Yeter yeter.
Kaç tane koydun?
Bilmiyorum. Birazdan şey yaparız.
Bunu ne kadar koyacağız?
Allah'a emanet. Ben de bilmiyorum şu an ne yaptığımı.
<laughs> Salak ya.
Yeter diyeyim.
Yeter.
Yeter. Tamam tamam. Bir bakalım tadına da.
Hayır, tadı gerçekten güzel olacak mı onu da bilmiyorum.
Bence olur ya.
Güzeldir ya. Ne olacak?
Şekeri belki çok olacak. Hani sen koyduk ya.
Şeker de mi koydunuz?
Şekerli yaptı.
İşte tam alkol daha iyi vurur. Vurar.
Şimdi bu okey mi?
Vurur.
Geçen patron öyle dedi. Böyle bir gösteri yap Berkay.
Gel.
Hayır hayır şöyle ha.
Ee. Birazcık açı değiştirelim. Hep aynı açıda çekiyoruz.
Aynen.
Şeyimiz var mı?
Neyimiz var mı? Bu var abla.
Ömer.
Dur bunu bir sudan geçireyim.
Bu bardağı. Yine buna da buz koyalım.
Olur.
Bir tane daha bardak.
Yani dur. Buz koyayım. Bir bardak daha Sinir Hanım.
Yeter.
Sana kaç tane bardak
Oğlum bu buz herkese yetecek mi?
Bir kalıp
var kızım?
Bir tane mi?
daha var.
Ha tamam.
Dört kişiyiz işte, dördümüz içmeyeceğiz mi?
O sırada yeni bir tane daha koyalım.
Burada iki ölçü var. Ha, şimdi yükler mi?
O yüzden söyledim.
Sen sodayla mı içeceksin aşkım?
Hı hı.
Yeter.
Evet. Strain. Dur dur hareket ettirme.
Geri çekeceğim birazcık bunu. Hepimiz çekelim. Sen geç.
Hmm.
İyi duruyor bence bu.
Pipetimiz, cam pipetimiz var.
Ay, keşke kokteyl pipeti de getireydim ya.
Evet ya, siyah ince pipet var.
Siyah vardı bende.
Ya abi sen tam her şeyi...
Ya abi bize geleceksiniz siz. Ben size kaç kere söylüyorum.
Söyle.
Buz makinamız da var.
Hem sebebi nedir bu yere çöküşünün?
Hazır. Tamam.
Bitti mi?
Şimdi bir, bir şey
Bir az olmuş.
Bence yeter.
olmaz.
Elime azıcık daha koyalım.
Bir tadına bakın be.
Yeter yeter.
Bence yeter.
Tadı nasıl oldu bilgim yok.
Bekle. Şimdi dur. Nerede bizim aromatiğimiz?
Oo. Güzel kokuyor.
Güzel mi?
Peki bunu yapıyorsun.
Sevgi oradan çekilmen lazım aşkım.
Tabii oğlum. Bu işler böyle.
Güzel. Bir tadına bakın da tadı nasıl bir ondan sonra.
Gel Erol.
Hı, geldim.
Ya sen hazırladın, sen de bakaydın. Kameraya göster.
Bu tarafa dönün.
Cheers.
Çok şekerliyse çözüm nasıl bulacağız bilmiyorum.
Nasıl tadı?
Ekşi değil.
Ekşi acı. Ama alkol acısı yok.
Alkolün şeyi. Çok hafif.
Alkol acısı gibi değil ama.
Alkol acısı mı yoksa?
Alkol acısı.
Bir şey soracağım. Sadece şunun tadına bir bakalım mı?
Evet, biz onun tadına hiç bakmadık. Belki ben bunu çok az koydum.
Onun tadını ben de merak ediyorum. Bakacağım dur.
Bakacağım.
Belki az koyduğumuz için aroması az olmuş olabilir.
Onun değil onun. Bakayım mı?
Bu şekerli gayet güzel.
Aa, geçti artık o.
Ama onu bu zaman yapmayacağım.
Kokteyller güzel oldu. Buraya böyle yer kurdum. Burada izleyeceğiz.
Tamam evet. Ben bizde Yüzüklerin Efendisi ile Harry Potter'ın yemek
Alanımız böyle.
Ha geliyor artık bize de.
kitabı var.
Günaydın. <laughs> Akşam çekemedim tam bir türlü. Ee, şöyle aslında şu taraf daha mantıklı olur. Aynen.
Neresi?
Işık geliyor ya, daha iyi görünüyor.
Ters. Evet, şu an daha güzel oldu.
Diyor musunuz?
Hadi bay bay.
Erol da gidiyor mu? Tamam. Şimdi.
Ha.
Ee, dün ne yaptığımızı anlatıyorum. Dün bu arkadaş dokuz buçuktan beri uyudu. Normalde Harry Potter'ın iki tane şeyini izleyecektik, filmini. Bir tanesini ben izledim bu arada. Bir tanesini gayet güzel izledim. Sorun yok. Arada bir uyudum falan filan. Ama sen bayağı bir uyudun.
Ben ilk bir saatten sonra üç film, iki film boyunca uyudum.
Gitti. <laughs> Sonra biz ikinci filme geçtik. Kahve içtik.
Sadece film aralıklarında uyanıktım ben.
Sonra ben bayağı bir ayıldım ikinci filmde. İkinci filmin ortalarına doğru ben de uyumuşum. Bir buçukta da her, herkes kaldırdılar bizi.
Aynen.
Uyumaya.
Sonra ben şey sen yattın gittin, sonra ben ayıldım. <laughs> İki saat, üç saat uyuyunca. Sonra telefonda bir şey izleyerek uyumuşum.
Aslında izlesek izlerdik ama yorulurduk.
İzlerdim.
Şu anda saatimiz kaç? Saat bir kahvaltı.
Aynen. On buçukmuş saat.
Aynen. Bir kahvaltı sonra da bir kahve. Bence buna.
Of, filtre kahve. A S M R gibi koyabilirsin.
Şurada bütün mutfak görünüyor zaten. Şimdi çay demleyeceğiz. Şimdi burada. Ee, <laughs> konuşamadım.
<laughs>
Erol ve e, Berkay da simit almaya gittiler. Ben hala uyuyor. Uyanmadılar.
Patates koyacak mı?
Patatesi de koyacağız fırına. Ama önce bir çay koyalım. Çayımızı hemen koyuyoruz. Ee, Yani dün gayet eğlenceliydi. Ee, benim için. Onun dışında e, uyumasaydık, ikinci filmi de izleseydik iyi olabilirdi. Belki bir sonraki date'de ikinci filmin ortasından başlarız.
Ama onlar izlemişler işte.
Hepsini izlemişler mi?
Evet, o film bittiğinde ben uyandım.
<laughs> O zaman şey yaparız. Ee, üçüncü filmden direkt tekrar başlarız. Üçüncü film.
Filmler benim çok uykumu getiriyor ya.
Ya çünkü çok uzun filmler. Harry Potter üç saat, Yüzüklerin Efendisi üç saat.
Uzundan ziyade çok e, loş, loş ya film biraz.
Uzun. Açalım abla her yeri. Öyle film mi izlemeyi? Saçma mı?
Ama ben çok uykumu getiriyor öyle.
Uyuyup duruyor, sinirimi bozuyor.
Ne?
O yüzden yumurta salatası yapacağız. Bu yüzden yumurtaları haşlamamız gerek. Ve yani kaç tane yumurta koyayım şimdi?
Altı çok mu? Ben yemeyeceğim yumurta salatası. Ben yeşilinden falan yerim.